Aşağıda bir G S M abonesinin otuz günlük bir ayın on beş gününün sonunda telefon paketindeki kalan internet ve konuşma sürelerini gösteren ekran yer almaktadır. Her gün eşit konuşma süresi olan ve eşit boyutta internet kullanan bu abone için birinci ifade ay bittiğinde yüzde onluk konuşma hakkını kullanmamıştır. İkinci ifade ayın yirminci gününün sonunda internet paketi bitmiştir. Üçüncü ifade eğer ekrandaki göstergeler ayın yirminci gününe ait olsaydı internet paketi ay sonuna kadar yeterdi. İfadelerden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi verilen ekrana bakacak olursak e, kalan konuşma süresi yüzde elli beş. Dolayısıyla kullanılan miktar yüzde kırk beş olur. İnternette ise kalan internet yüzde yirmi beş. Dolayısıyla yüzde yetmiş beşini kullanmıştır. Bunları on beş, on beş günün sonunda kullanılan miktarlar. Birinci ifademize bakalım. Ay bittiğinde yüzde onluk konuşma hakkını kullanmamıştır demiş. Şimdi on beş günün sonunda yüzde kırk beşini kullanmışsa otuz günün sonunda yüzde doksanını kullanır. Dolayısıyla geriye yüzde onluk konuşma hakkı kalır. Birinci ifade doğru bir ifade. İkinci ifademize bakalım. Ayın yirminci gününün sonunda internet paketi bitmiştir demiş. Şimdi on beş günün sonunda yüzde yetmiş beşini kullanıyorsa ben bunu on beşe bölersem demek ki bir günün sonunda yüzde beşlik dilimini kullanıyormuş. on beş günün sonunda yüzde yetmiş beşini kullanıyorsa yirmi günün sonunda yüzde yüzünü kullanır. Dolayısıyla internet paketi biter. İkinci ifade de doğru. Geçelim üçüncü ifademize. Eğer ekrandaki göstergeler ayın yirminci gününe ait olsaydı internet paketi ay sonuna kadar yeterdi diyor. Şimdi bu on beş günün sonunda verilen, e, internet, yani kullanılan internet, bunu yirminci günden hesaplayalım. yirminci günün sonunda yüzde yetmiş beşini kullanırsa bize ay sonunu soruyor. Yeter mi yetmez mi diye. Şimdi her tarafı üç bölü iki ile çarparsak burada otuz gelir, yani otuz gün gelir. Burayı çarparsam yüzden fazla olur, yani yetmez. Dolayısıyla üçüncü şık yanlış bir ifade. Aradığımız şık C şıkkı olacaktır. Geçelim bu sorumuza. Bir cep telefonu şarja takıldığında pili telefon kapalı iken her dakikada yüzde iki, telefon açık iken her dakikada yüzde bir dolmaktadır. Telefonun pili yüzde yirmi dolu iken kapalı durumda yüzde altmışı dolana kadar şarjda kalıp sonrasında telefon açılarak yüzde doksanı dolduğu anda telefon şarjdan çıkarılıyor. Buna göre telefon kaç dakika şarjda kalmıştır diye sormuş. Telefonun pili yüzde yirmi dolu iken kapalı durumda. Kapalı durumdayken şarj ediliyor yüzde altmışa kadar. Kapalı durumda ne kadar şarj ediliyor? yüzde kırk şarj ediliyor. Arasındaki fark yüzde kırklık dilim. Tamam. Kapalı iken her dakikada yüzde iki. Dolayısıyla kırk bölü ikiden yirmi dakikada şarj ediyormuş kapalı durumdayken.
Daha sonra şarj yüzde altmış iken telefonu açıyor. Açtıktan sonra yüzde doksana kadar şarj ediyor. Açık iken her dakikada yüzde bir dolmaktadır. Ne kadar doluyormuş açtıktan sonra? yüzde otuzluk dilim doluyor. Dolayısıyla yüzde otuzluk dilimde otuz dakika dolar. Dolayısıyla bizden kaç dakika şarjda kalmıştır diye sormuş. yirmi dakika ile otuz dakikayı toplarsak cevabımız elli dakika olacaktır.